Hissettim resim. Sonra devam ettirmeye başladım. Tek tek bu şekilde oluşturduğum resimleri.
Ressam Gülay Özden'in Her Resmimde Kendi İzim isimli ikinci kişisel resim sergisi açıldı. Manisa Büyükşehir Belediyesi Kültür Merkezi'nde 40 eserden oluşan serginin açılışına Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı Nursel Usta Mehmetoğlu'yla Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Fırat Özcan, Şehzadeler Belediye Başkan Yardımcısı Bilal Demir, İşkur İl Müdürü Eşref Aslan ve ressam Gülay Özden'in yakınları katıldı.
Düşünce anlayışım, sanat anlayışım sanki biraz daha oturdu. İlkinde biraz daha böyle öğrendim.
Kara kalem ve yağlı boya resimlerin yer aldığı sergide açılış kurdelesinin kesilmesinin ardından ressam Özden eserleri hakkında protokol üyelerine bilgiler verdi.
Evet.
Manisa Televizyonu mikrofonunda konuşan ressam Gülay Özden sergiye dair ayrıntıları paylaştı, düşüncelerini dile getirdi.
Toplam 20 kara kalem, 20 de şu an yağlı boya resim var. Çoğunlukla resimlerim kadın teması üzerine ağırlıklı olarak hazırladığım resimler. İlk öğrenme aşamasında hiç eğitim almadım bu resimlerimi yaparken. Öncelikle onu belirteyim. Çok araştırma yaptım. Özellikle bu son bir yıldır bu yağlı boya resimlerin üzerinde çok fazla bir araştırma yaptım. Ve yaparak öğrenmeye çalıştım. Önemli olan benim için hissettiğim duyguyu resme dökmekti ve bunu insanlarla paylaşmaktı. Zaten bir ressamın önemli olan yaptığı eseri başkalarıyla paylaşmak da hani ressam için gerçekten önemli bir şey. Yani mutlu hissedebileceğim bir sergi şu an. Gerçekten çok mutlu oldum bu sergiyi açtığım için. Bana destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Herkesin çok emeği de geçti üzerimde.
Resim sergisi 21 Ekim Cuma gününe kadar Manisa Büyükşehir Belediyesi Kültür Merkezi'nde misafirlerini ağırlayacak.
Haftanın 5 günü sürecek, Cuma'ya kadar sürecek. Sanatseverleri beklerim. Umarım gelirler, onlar da resimlerimi görürler diyeyim.